Evet sevgili YouTube selamlar. Bugün Marvel Rivals'ta Iron Fist'i inceleyeceğiz. Fist mi? Artık okunuşunu tam bilmiyorum. Ee, ilk defa beraber deneyeceğiz. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Kanalımız güzel büyüyor. Sağ olun, var olun. Ee, biraz öncesinde bilgi verip sonra tekrardan oyuna geçeceğiz. İlk defa oynayacağım için artık ufak kusurlarımız olabilir. Affola. Hadi bakalım videoda görüşürüz. Evet. Hızlıca geçtik videoya. Şimdi direkt yeteneklerini inceleyelim. Ee, normal saldırına bakalım hemen. Hedeflenen düşmana Jeet Kune Do ile saldır ve her darbede ejder savunmasını bekleme süresini azalt. Hmm. Fena değil. Ee, bu nasıl aynı tuş oluyor lan? Tamam, oyunda deneyeceğiz artık. Sanki yanlış olmuş. Ya yo, varmış. Pardon. Yaşayan çiğ. Hmm. Hızını, hasarını ve saldırı menzilini arttırmak için yaşayan çiğ'ye dönüş ve daha güçlü yumruklar indirirken ejder savunmasını azalt. Tamam, bu da iyi. Kunlun tekmesi. Oy, sol shift. İleri atıl. Düşmana isabet ettiğinde bayağı pataklayıp tokatlıyoruz. Güzel. Bak bu kullanılır. Harmonik iyileşme. Tamam, bu iyileşme. beş beşe üç sıçrama. Tamam. Ejder savunması. Hasar azaltmak için savunma duruşuna geç. Oo, hiç fena değilmiş ha. Duvarlarda koşuyor. Pasif özelliklerinden biri de bu. Duvarlarda koşabilmesi. Bonus can kazanmasına olanak tanıyan da bir çi emilimi denen bir şey var. Hmm. Hmm. Vallahi güzel, hiç fena değil. Hadi bakalım hızlıca geçelim videomuza. Hadi birazdan görüşürüz. Evet, şimdi Iron Fist'i devam edelim. Yakalamam çok zor. Onu yakalayamadığım için arkadaşlar iki tane başka karakterle oynadım. Onların da inceleme videosunu atacağım. Hemen hızlıca
You'll need a top-notch team to win this one.
一夫当关，万夫莫开。
aldım bu sefer. Hadi bakalım. Ben aldım mı abi karakterimi? Çok merak ettiğim bir karakterdi. Bakalım inşallah iyi çıkar. Iron Fist. Hadi bakalım hızlıca başlayalım. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Lütfen yorumlarda yazın hangi karakterleri beğeniyorsunuz, beğeniyorsunuz. Onların üzerine tartışalım.
Immortality comes with a price, but I was glad to pay it.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Aa, bak böyle. Oy. Karakteri sevdim.
Böyle gideriz.
I recently emerged from a regenerative
Böyle tık tık tık.
You cannot save Yggdrasil, nor can you save yourselves.
cocoon. You got to hook me up with one of those, bro. I could use a serious tune-up.
Benlik karakter.
Perhaps I should focus my cosmic power on more important matters.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Hadi bakalım başlayalım. üç, iki, bir. Şuraya dikkat.
Help get that vehicle to its destination.
Aim for the big... Once we get this timeline thing sorted out, I'm taking a long vacation somewhere.
Bunları indireceğim ben.
You're welcome.
Oğlum bu ne lan? Oğlum bu iyiymiş ha. Alamadım mı kimseyi lan? Aa.
That's me.
Aa canlandırdı lan. Bunu da al. Tamam.
I wish I could say I miss you, Rocket, but I'm a terrible liar.
Found the next place to attack. I'll patch you up. Healing power.
Come, my minion. You're halfway there.
Onward to
Keep going.
heavy weapons.
Time to heal.
Scum.
More eager idiots. Whew, almost bowed out.
Çıldırdı adam, çıldırdı. Ha çıldırdı çıldırdı. Heh, çok güzel kill aldık ha.
Almost there. Don't turn back now.
Yeah, we should run away now.
Güzel.
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
That's me. Onward to Yggdrasil. Our destiny awaits.
Oğlum bu ne lan?
Healed at last. Far from legendary.
Bu ne oğlum? Bu karakter çok iyi. Oğlum ne oluyor lan? Herkesi indiriyoruz.
You're halfway there. Keep going.
Oh, they do not look happy.
Good to see you can back up all that bravado quick. Bless me, soul.
Not truly be extinguished.
I could use this.
Almost there. Don't turn back now.
Welcome to Rocket's Tree Service.
The power of a balanced chi, right, Adam?
Aa oğlum harbi çok beğendim ha. Çok temiz indirdik herifleri. Çok kısa bir video olacak muhtemelen. Hah.
Enjoy the amplifier!
The vehicle reached a checkpoint.
Evet.
Keep up the momentum.
Healed at last. Struck down by living
Oğlum bu ne?
Double K O!
Bu ne oğlum?
The cosmos heals you.
Bu nasıl bir karakter la? Harbi M V P oluruz biz böyle.
Ready for a boost? We must play the role of gods this day, so be it.
Onu bir bırakalım.
Don't let anything stand in your way.
I
Çok temiz.
Team player, that's me.
I could use this.
So close! This is your big chance!
I'm healed at last.
Oğlum bu, ben çok beğendim bunu.
Double K O!
Bu ne oğlum?
Psylocke, but not time to heal. I'm used to Fabled Realms counting on me.
Normalde alamam bu sefer. Oyunu hiç ölmeden bitirdik abi.
Victory!
Karşı takım da biraz kötüydü. Onun da etkisi var da. M V P'liği kaçırdık. Vallahi arkadaşlar kısa bir video oldu. Artık yayınlarda uzun uzun oynarız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.